You in the middle.
Merhaba arkadaşlar, bugün rengarenk araba nasıl yaparsınız onu göstereceğim. Buraya geleceksiniz arkadaşlar, benim seçtiğim sticker'ı seçeceksiniz.
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Bu sticker arkadaşlar.
The storms we chase
Bunu koyalım, bunu da buraya.
and love is all we'll ever trust. Yeah.
Araba parlak olduğu için sıkıntı oldu, rengini değiştireyim.
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Bu renk olur arkadaşlar. Şimdi sticker'a basıyorsunuz, istediğiniz rengi seçersiniz siz. Sticker'ı böyle büyütüyorsunuz arkadaşlar, arabayı kaplayacak şekilde. Sonra kopyala yapıp sticker'ın rengini değiştirip build'ını sticker'ı da biraz aşağı kaydırıyorum.
Finding life along the way.
Oldu arkadaşlar. Bu arada bir önceki videoda anlattığım gibi iki tane polis arabamız var. Biri i8, biri Hyundai. İkisini de çekilişi devam ediyor. Yoruma ID'nizi yazıp kanala abone olup like atarsanız içinizden iki kişiye vereceğim araba.